Çin sarayını 40 çerisiyle dağıtan Kürşat atamızla kuruldu bu devlet. Metehan'ımız çerisine nizam verdiğinde kuruldu. İsa Efendimiz'den 1299 sene, hicretten 699 sene sonra Ceddim Osman Gazi'nin çadırını kurduğu Söğüt'te kurduk bu devleti. Biz bu haçı kazanmak için Malazgirt'te, Malazgirt'e varmak için Pasinler'de savaştık. Bizden evvel tahta çıkanlar gibi biz de Allah'a devletimizi daim kılsın diye dua ettik. Türk'ün kadim devleti türlü belalarla, kirli oyunlarla ne ilk ne son kez karşılaşıyor. Tarih devam ettikçe, felek döndükçe, imtihan sahrasında Allah'ın adını yükseltmek isteyenlerin ordusu savaşacaktır.
Demir dağ eridiğinde, azgın nehir sustuğunda yol yürüdük. İz sürdük, nam saldık. Adımız taşa yazıldığında, gönlümüze iman mührü vurulduğunda, mavi göğü deldik, yağız yeri titrettik. Güneşi mızrak, göğü çadır eyledik ve tüm cihana haykırdık. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.
Ya devlet başa ya kurtuluş.
Kimiz biz? Davamız için ölen şehitleriz. Nizam-ı alem diyen yiğitleriz. Dini İslam, adı Türk olanlarız.
Allah'ın davasına düşman olan tek bir zalim bırakmamaya, hilale taarruz eden Haçlıları yerle yeksan etmeye, İslam'ın izzeti ve Türk'ün töresi için ilelebet cenk etmeye andolsun. Andolsun.